Herkese merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden KADİMCRAFT serimizle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada böyle bir giriş yapmak istedim. Ya şuranın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Burayı bu şekilde yapmak için o kadar uğraşlar verdik, o kadar çabaladık. Yalnız şu köylü alanı çok saçma duruyor. Onun farkındayım dostlar. En kısa zamanda o köylü üretme tesisini değiştireceğim. Onun yerine çok güzel bir şey yapabiliriz. Şu köylü evi var ya, bunu kaldırabiliriz dostlar. Onu kaldırdıktan sonra yerine daha büyük ve daha uzun bir şey yapabiliriz. Hiç merak etmeyin. Evet dostlar, şimdi biliyorsunuz ADŞ kuvars dükkanı açtı. Yani kuvars farmı yaptı diyeyim. O kadar çok olduğunu düşünüyorum çünkü. ADŞ dükkan açtıysa bizim de gidip bir alışveriş yapmamız farz oldu diye düşünüyorum. Tam olarak ne karşılığında aldığını bilmediğim için gene de ben yanıma elmas alacağım fakat benim elmaslarım nerede abi? Benim elmasım yok mu? Elmasım yok mu benim? Hayır. Elmasım yok. Allah Allah be. Tüh be. Elmasları biz nereye koyduk ya? Oğlum gideceğiz çocuk dükkanından alışveriş yapacağız. Elmas yok ya. Neyse. Gidip bir bakalım. Bir uçalım merkeze doğru dostlar. Ha bu arada şu benim cam fanusum nasıl olmuş? Bunu beğendiniz mi dostlar? Bunu bir yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu konu hakkında görüş ve önerilerinizi yazmanızı istemiştim. Bayağı bir görüş ve öneri gelmiş. Bunlar için de sizlere ayrı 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 teşekkür ederim dostlar. Şimdi ADŞ kuvars veriyor ama karşılığında ne istiyor çok bilmiyorum. Şu an Doğukan Serim ve Emre DGN şeymiş. Niye bu kadar lag var? Bilmiyorum ama. Onlar da AFK aslında, çok da bir yer açmıyorlar. Çok harita açıldığı zaman bazen lag olabiliyor. Oo, Deniz abimin dükkanına bir bak. Aha bu dükkan ne? He, Ali Bey amcanın yün dükkanı bu. Bu ne ya? Taht üret kitabı. He, 1.8'e geçip gelince böyle oluyor dostlar. Her şeyi tarifleri yeniden yeniden veriyor. Beyaz yünler, bir stek beyaz, 10 altın veya 10 zümrüt veya bir elmas. Aslında zümrüt getirebilirdik değil mi? He. Ali Bey amca da mantıklı yapmış ha. Bak bunun arkasındaki şeye göre koymuş. Pembesi, yeşili, mavisi. Bu ne? Eflatun. Bu ne? Mor. Bu ne? Açık mavi. Bu ne? Açık yeşil. Bu ne? Cam göbeği. Kahverengi ve siyah yün. Siyah da aynı şey gibi duruyor ha. Neydi onun adı? Obsidyen gibi duruyor. Zümrüt karşılığı alışveriş yapabiliyormuşuz bundan dostlar. Şimdi bir de Deniz'imin oraya gidelim bakalım. Abi adam dükkanından asalet akıyor ya. Bir bakayım şöyle. Koçuma benim. Koçuma. Ulan buraya ne malzeme yemiştir ha. Oo, mükemmel görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. He, 1.64'lük 2 elmas.
Dostlar 2 elmas istiyor ama benim elmasım yok yanımda. Ne yapacak? Şuradan kendi dükkanımıza gidelim bir bakalım mı? Elmasla bir şey alan olmuş mu? Dükkanda da para yoksa hapı yuttuk ha. Bak içeriden biri çıkmış kapıyı kapatmamış. Abi yok. Geçen ben bir toplamıştım elmasları zaten de hiç alan olmadı mı ya? Aha oley be. 6 tane elmasımız var şu an. Abi tam umudu kesmiştim var ya, umudun kesildiği anda öyle bir ortaya çıktı ki elmaslar. Aha 10 altın, 20 altın. Hüseyin alışveriş yapmıştır kesin buradan var ya. Aha 10 altın daha 40 altın. Ha. 40 altınımız var. 6 tane de elmasımız var. Abi denizin oradan da alışveriş yaparız. Ali Bey amcanın oradan da alışveriş yaparız. Şimdi gidip denizin oradan bir alışveriş yapayım bakayım. Nedir ne değildir. Nasıl olaymış. Abi geçenlerde ben Emre abiden aldığım arı kovanını ne yaptım? 1.64'lük 2 elmas. O zaman denizim sana şöyle 2 elmas bırakıyorum. Güle güle kullanırsın inşallah. Şimdi Ali Bey amcanın oraya gidip bir de Ali Bey amcadan yün almamız gerekiyor dostlar. Ha şimdi adam yeni dükkan açmış. Bizim oralarda yeni dükkan açana bir hayırlı olsun denir dostlar. Bir de bereket parası verirler aslında. Biz de satış yapacağı için direkt bereket parası vermiş olacağız zaten. Alışveriş yapalım. Kapımızı kapatalım. Burada bir tane daha ödeme sandığı diyor. Neyse. <clears throat> Falan filan. Abi ne diyor? Renkli yünler bistek renkli 20 altın. Ha. Beyazlar 10 altın. 20 altın veririz, bistek renkli alırız be. Şuradan siyahtan alayım mı? Siyahtan bistek alayım. Şöyle 20 altın bırakayım. Tamam. Ali Bey amcamızdan da alışverişimizi yaptığımıza göre bir de HO Ali Bey amca diyelim. Hayırlı olsun. Aa Emre abi geldi. AS abi. AS abim. Emre abim. Vas? Emre abi? Abi yardım lazım mı yazayım? Abi geçmiş olsun ya. Aga be. Emre abi bir yerlere çakılmış. Neyse dostlar. Geçen arayı aldık. Yerine de koymadık. Yalnız benim dükkanda da malzeme azalmış. Onu fark etmedim zanmayın. Zanmayın yani sanmayın değil de zanmayın. En yakın zamanda benim oraya çokça cam ve boya götürmem gerekiyor dostlar. Arkadaşların yazdığı ve haklı olduğu bir konu daha var. Dostlar oraya mesela boya koymuşum ama hangi kutuda hangi renk boya var bunu yazmamışım. Ve tüketici bunu pek sevmez. Bunun da ben farkındayım. Tüketicinin isteğine göre bir şeyler yapmak lazım aslında dostlar. Evet şimdi yavaştan içeriye girelim. Ha dediğim gibi tüketicinin isteğine göre bir şeyler yapmak lazım ve oraya bizim ne koymamız lazım dostlar? Eşya çerçevesi koyup ona da rengini vermemiz lazım dostlar. Ya da o rengi ifade eden herhangi bir şey koymamız lazım.
Bir şeyi boyasak da olur aslında. Abi üstümde benim şalkır var. İşte şalkır kutusu diyor. Bunlar boş. Şurada yok. İki şalkır kutusu da burada var abi. Şöyle şunlara bir bakayım. Bunların içine mi koydum? Abi nasıl olur ya? Abi bunun içinde yok. Bunun içinde burada da yok. Abi kurban olayım. Nerede bu? Üstümü ben nereye boşalttım en son? Oh be. Sonunda buldum dostlar. Kaç dakika olmuş? Şu an 15. dakikaya giriyorum. Yalan olmasın. Şu an tam 15.00 oldu. Ve tam 6. 7. dakikadan belli arıyorum herhalde dostlar. Sonunda bulabildim be. Oh. Evet dostlar, arımızı da bulduğumuza göre şimdi bu arıları güzel bir yere koymamız lazım dostlar bizim. Şimdi burada çiçekleri var. Buraya gelip gidebilirler. Şöyle diyorum, buraya bir yere mi koysam? Bak şöyle bıraksak. Nasıl? Çıkarlar mı buradan dışarıya? Aa. İçinden arı şey bal mal damlıyor bunların. Dur hemen içeriden. Aa, arı çıktı. Aha bir arı daha çıktı. Oley be. Ne yapıyorsunuz? Geziyorsunuz mu? Dur şundan iki tane şey yapayım. Bir de bunları çiftleştirsek ne olur? Bir de küçük arımız olursa var ya. Oley be. Bir küçük arımız daha var. <laughs> Oley be. İyi dostlar. Hem etrafımızda bir sürü çiçekler var. Bir de çiçekler olmazsa ben içeride bizim çiçek farmımız var ya şu alanda. Buradan da çiçekleri getiririz. Anam ne yaptı la? Oo, içinden başka bir tane daha çıktı. Abo, 4 tane arımız oldu dostlar. Ama üçü büyük, bir tanesi küçük. Ama Emre abi demişti 2'den az çıkarsa zararını karşılarım demişti. Helal olsun Emre abi. Buradan sana çok teşekkür ediyorum. Uzun bir arayıştan sonra arılarımızı da bulduk da. Şimdi ben ne yapmam lazım ki bunlardan bal alabileyim? Bunların altına bir şeyler mi koyuyorduk? Ne, odun kömürü mü yapıyorduk? Oradan, aha dur, ileride kamp ateşimiz mi neyimiz vardı değil mi bizim? Dur. Şöyle gideyim de oradan bir kamp ateşi neyi bulmaya çalışak ya? Aa, kamp ateşi burada. Tamam. Kamp ateşimizi yanımıza aldık. Hadi bakalım. Şimdi gideceğiz, bunu altına koyacağız. Makasla kesersek polen düşüyor. Polenden tekrardan şöyle arı kovanı yapabiliyoruz. Rus. <laughs> Bir an <laughs> şaşırdım ya. Abi nerede benim arılarım? İçine mi girdiler acaba? Şu an benim arılarım nerede? Görebilen var mı? Abi arılarımız yok. Aha burada. Gördüm. Ne yapıyorsun lan?
Suya mı girip çıkıyorsun sen? Vallahi suyun içine dalıp dalıp çıkıyor da. Şimdi ben bunlardan şöyle makasla alsam bana kızarlar mı? Problem o işte. Şimdi uzaktayken algılıyorlar mı acaba beni? Beni uzaktayken algılayabiliyorlarsa sıkıntı büyük. Dur abi, şurada bir tane makas var da. Bu makasın da çok canı yokmuş. Ha tamam. Canı çok olan bir tane makas var şu an elimde de. Şimdi beni kovalarım bu. Allah kaç kaç kaç. Beni kovalamaya gelmedi bu. Aha 3 tane bal peteği buldum. Tam şu an beni kovalamaya gelen var mı? Şu ileride bir tane arı var bak. Tavuk farmının orada geziyor bu yumurta farmının oradan. Dostlar bu arada ilerleyen zamanlarda şöyle güzel bir şey dükkan açmayı planlıyorum. Nedir onun ismi? Yumurta. Yumurta dükkanı açacağım. Oha bu kadar yumurta birikmiş mi lan? Ne ara birikmiş? Bak bura dolu, bura dolu. İçeride 3 tane sandık dolu. Şöyle abi siz çok yanlış yerlere gidiyorsunuz bak, gözünü sevdiklerim. Bak bunları yapman, tamam mı? Bak öldürürler sizi, yerler, ondan sonra ben karışmam size ha. Abi tamam, daha bir yandan geliyor. Şimdi bizim 4 tane arımız var. 3 tane büyük, bir tane küçük arımız var şu an bizim dostlar. Ha içine girebiliyor. Tamam, bu bir tanesi içine girdi. Demek ki şeyi çok. Şurası şöyle sarı marı olduğu zaman içinde peteği çok oluyor dostlar. O zaman şişeyle bal alabiliyorsunuz. Ya da makaslı sağ tık yaparak böyle 3 tane bal peteği düşüyor. Bu bal peteklerinden de yanımda tamam varmış. Bakın şu şekilde. Ben öğrendiğim kadarını söylüyorum. İşin uzmanı değilim fakat. Şöyle bir tane arı kovanı yapabiliyoruz dostlar. Şimdi bu arı kovanını da götürüp aynı yerine koyarsak arılar bunun içine de girip yuva yapabiliyorlar. Tam burası bizim arı besleme alanımız olsun. Bak. Şöyle koyarsak bunu buraya. Bu arılar bunu algılayıp belki içine girebilirler. Değil mi? Bak bak bak, küçük arı da geziyor bak. Ya sen de tatlı bir şeysin ya. Bak buna gelen yok henüz. Bunu algılamadılar. Belki de daha fazla çok olunca kapasite fazla gelecek. Bunun içine giremeyip buna gelebilecekler. Bunu yorumlar kısmında bir yazın dostlar. Bu arı ile ilgili beni bir yorumlarda bilgilendirin. Hadi bakayım benim canlı yediklerim. Şu arı ile ilgili beni bir yorumlarda bir bilgilendirin de ben de şöyle güzelce bir göreyim. Ne olduğunu öğreneyim. Dur şimdi şuradan bir demir farmıma gitmem lazım benim. Dostlar buraya da bir otomatik depolama sistemi yapabiliriz belki. Abi şöyle of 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 of. Bayağı çok, bayağı çok. 10 numara müthiş. Müthiş, daha da alamadım hepsini bak. Daha bir yandan geliyor, Allah bilir ne zamandan belli burası bu şekilde dolu. Demir dükkanı açın demişsiniz dostlar, fakat demir dükkanı kesinlikle açmayı düşünmüyorum. Çünkü merkezde bizim ortak kullandığımız bir demir dükkanımız var bildiğiniz üzere. Tıklayacağınız zaman hepsini aldım ya. Demir farmımız olduğu için de zaten onun dükkanını açmak bir tuhaf gelir yani. Tamam, bunları da atalım yerlerine. Oh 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 oh. Fener mener yapmak istersek bir sürü. Abi cayır cayır düşüyorlar ha. Vallahi çok iyi. Dur şuradan bir daha yapalım. 7 tane de arttığına göre bunu şöyle koyalım. Bu 7'yi de buraya. O ne oğlum, o ne, ne oluyor la? Abi Ben buraya gelmedim ya. Bakın en çok da şurada ölüyorlar dostlar. Şu gelincikleri de alayım. En çok burada öldükleri için hep buraya yığılma oluyor, tamam mı? Şunları tekrardan çevirelim. Daha diğer taraflarını bir yapma fırsatım olmadı dostlar ya. Şu taraflara da yapacağım bir şeyler de oraya daha fırsatım olmadı. Yalnız maşallah var, iyi birikiyormuş harbiden yani. Abi buraya en yakın zamanda bir otomatik depolama sistemi yapmamız gerekiyor. Maalesef. Otomatik depolama sistemi nasıl yapılıyor biliyor musunuz dostlar? Aslında çok basit var ya. Göstereyim mi sizlere? Bunun için içeriden ilk önce ben bir redstone malzemeleri, biraz da sandık alayım geleyim. Ayrıcı sistem, depolama sistemi nasıl yapılıyor? Ben de kendi bildiğim kadarıyla göstermeye çalışayım dostlar sizlere. Bunun için bizlere sandık gerekiyor. Sandık alabiliyor muyuz? Tamam, şuradan bunun yarısını çevirek bunu bırakak. Şuradan sandık yapalım birazcık. Tamam, 8 tane sandığımız oldu. Redstone malzemelerim nerede? Burada. Şimdi kızıltaş karşılaştırıcı ve kızıltaş yineleyici alacağım. Biraz da benim meşale almam gerekiyor. Kızıltaş meşalesi. Bunun için de şöyle şuradan da biraz şey alırız. Çubuk da var zaten. Şey yapabiliriz buraya. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. 6 tane falan çıktı. Tamam, bu bizim için yeterlidir. Ama gece oluyormuş dostlar. İlk önce bir uyuyalım, uyanalım. Ondan sonra size depolama sistemi hakkında bildiklerimi söyleyeyim. Evet dostlar, şimdi uyuyup uyandığımıza göre şöyle boş bir alana gidip, abi şunun altına da daha hala şey koyduğum şey duruyor da neyse dursun. Önemli değil dostlar. Hemen şöyle kendimize boş bir alan bulduk şöyle. İlk önce şuraya sandıklarımızı bir yerleştirelim dostlar. Mesela şöyle yerleştirelim. Buraya ben ikili sandık yapacaktım, olmaz mı? Çiftli indirecektik. Neyse şöyle bir tane crafting table alalım. Şuraya atalım. Bunların hepsini bir çevirelim. Dostlar şöyle bildiğim kadarıyla anlatayım sizlere. Yani mantığı aslında basit gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Şimdi elimizdeki bu kızıltaş yenileyicileri dostlar. Evet dostlar, şimdi hunilerimizi de alıp geldiğimize göre nasıl olduğunu şöyle kendi bilgimce sizlere anlatacağım. Şimdi buralara bu şekilde hunilerimizi bağlıyoruz dostlar. Bunun tam şöyle yenileyici nerede? Yenileyici burada. Tamam. Bunun 1, 2, 3 blok gerisine bu şekilde yenileyicilerimizi koyuyoruz. Daha sonra ön tarafına ve arka tarafına normal bloklarımızı yerleştiriyoruz. Ve şu alanlara dostlar birer tane kızıltaş meşalesi atıyoruz. Ve şu alanı kapatıyoruz. Allah, açtıkla yanlışlıkla. Şu alanı kapatıyoruz dostlar. Şimdi bir de bunların üstünü kapatacağız. Ve burayı da kapatacağız dostlar. Tamam, burayı da kapattığımıza göre şuradan karşılaştırıcılarımızı koyacağız.
Hani hatırladığım kadarıyla birkaç kere bir yerlerde görmüştüm dostlar. Oradan hatırladığım kadarıyla anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi şuralara bakarak hunilerimizi koyacağız. Evet dostlar, şimdi tam şunların çizgisine bakarak hunileri buna bağlıyormuş gibi yapacağız. Ve daha sonra şuraya bir tane blok koyacağız. Bu bloğun üstüne de bir blok koyacağız. Ve bu huniyi buraya, bunlara doğru bakıtarak ilerleyeceğiz dostlar. Bu şekilde bakıttık mı? Ben şöyle iki tane çıkacağım, fazla çıkacağım. Çünkü onların üstüne sandık koyacağım sizlere göstermek adına. Şimdi ne yapıyoruz? Bunlar buraya geldiğine göre başka bir sıkıntımız yok. Her şeyi koyduk zaten. Huniler de tamam. Kızıltaş tozu. Yeterse kızıltaş tozu koyalım. Yoksa içeride var zaten, içeriden alırız. Yetmedi, içeriden alacağım dostlar. Evet dostlar, malzememizi de alıp geldiğimize göre şu an bu işlem tamam gibi gözüküyor. Şimdi şuradan yukarıya doğru bir çıkayım. Buraya bir adet çiftli sandık koyacağım dostlar. Sandıklar var mı bende? Var. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi birini böyle, birini de böyle koyuyorum. Şimdi örnek veriyorum. Aa dur. Malzemeye isim vermemiz lazım ilk önce. Şimdi malzemelerimize isim vermemiz için yanımızda şöyle isim verecek bir bloğumuz olsa gene yeter dostlar. Ve onlardan birer 64'lük falan bir şeyler bırakmamız gerekiyor. Şimdi üstümdeki fazla malzemeleri ben bir bırakacağım dostlar. Evet dostlar, şimdi sıra geldi malzemelerimize isim vermeye. Şimdi şuradan bir 64'lük alacağım. Gelelim buraya. Bir 64'lüğü koyuyoruz dostlar. Örnek veriyorum, şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Bu şekilde. Bir seferde hepsini hallettim. Bunu ben önceden bilmiyordum. Üst üste üst üste bir sürü şey yapmaya çalışıyordum. Meğer öyle değilmiş. Şimdi bizim 4 tane 4, 2, 4, 6, 8 aynen 4 tane ayrı ayrı sandığımız olduğuna göre şuradan şöyle ikişer stek malzeme alalım. Kaç renk oldu? 1, 2, 3 renk oldu. 3 renk oldu. 4 ve 5 stek oldu dostlar. Şuradan başka var mı? Bakacağım. Ben sadece bunu deneme amaçlı istiyorum dostlar. Deneme amaçlı bakacağım sadece. Sizlere göstermek için kullanacağım tabii ben bunları. Şimdi bunları tam olarak şu blokların içerisine 1, 2, 3 ve 4 tane. Bakın aşağı gitmedi. Neden? Çünkü bakın burası işleve girdi hemen. Karşılaştırıcı görüyorsunuz. Aynı şekilde 4 tane buraya. Bura tamam. 4 tane buraya. Ve 4 tane buraya. Yani bunun mantığı şöyle dostlar. Şimdi bunlar aşağı düşmüyor ya. Şuraya da bir tane bırakıyorsunuz. 41'de falan kalıyor olması lazım. Hemen bakalım. Örnek veriyorum, mesela buraya sarı rengi koyduk. Sarı renk kaçta kalacak bir bakalım.
41'de kaldı. Gitmedi değil mi? Buraya hangi rengi koyalım? Buraya kırmızı rengi koyalım. Buraya hangi rengi koyalım? Eflatun rengini koyalım. Buraya da açık griyi koyalım dostlar. Bunların hepsi bakın 41 kalacak. Sadece içinde 41 kalacak ve 41'in üstüne doldu. Yani şöyle anlatayım dostlar size. Şuradan mesela bakın ben buraya çıkıyorum şu an. Bunun içerisine çeşitli boyalarımı attım değil mi ben? Tamam. Hepsi gidiyor. Şimdi bunlar teker teker inecek. Hepsi de kendi yerine gidecek. Oradan ayrıcıdan geçip hepsi tek tek sandığına dolacak. Bakın sarı yere sarı boya geliyor. Kırmızı yere kırmızı boya gelecek. Ve mavi yere mavi boya gelecek dostlar. Şunları da kırmışız, burada unutmuşuz. Bakın sarı yere geldi. Hangisine geliyor şu an? Bakın açık gri de açık griye geliyor. Mantığını anladınız değil mi dostlar? Şöyle iyice de bir göstereyim size nasıl yaptığımı. Mantık şu dostlar. İkişer tane üst üste sandıkları koydunuz mu? Arkalarına hunileri bağladınız. Arkasını hemen şöyle 1-2 blok kalıyor. Bakın 1-2 blok arkasına yenileyici koydunuz. Onlara bakarak arkasına blok çektiniz. Önüne blok çektiniz. Ve hunilere bakan kısmına kızıltaş meşalesini koydunuz. Ve kızıltaş meşalesinin üstünde kapattınız bu şekilde. Her tarafını kapattınız değil mi? Daha sonra bu tarafa bakarak, yani sandıkların arka kısmına bakacak şekilde karşılaştırıcınızı koydunuz. Bastınız kızıltaşı. Bu karşılaştırıcıya bakarak, yani şu çizgisine bakarak huniyi koymanız gerekiyor. Altındaki bloğa göre değil. Buna bakarak. Ve daha sonra şuraya, şu tarafa bir tane blok koyuyorsunuz. Tam blok yardımıyla ona bakacak şekilde koyuyorsunuz. Dostlar bu hunilerinizi ve üstüne sandık koyduğunuz anda bunlar ayrıcıdan geçerek nereye ne koyduysanız. Kesinlikle bunlara isim vermeyi unutmayın dostlar. İsim verdiğiniz yerler bakın şu an 41 kalacak şekilde gidiyor. Ve 41 kaldıktan sonra da geri kalan malzeme aşağıya dökülüyor dostlar. Bakın şöyle göstereyim. Attığım malzemelerin hepsi kendi yerine gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir ve izlerken keyif almışsınızdır. Bize destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı ve bildirim zil tuşunu açmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.